Bu arada hemen küpün hacmini hatırlatalım arkadaşlar. Ee, A küp şeklinde hesaplanıyordu. Ben burada birimi de A verdiği için farklı bir harf alayım. Kenarları K ile gösterelim. K küple hesaplanır diyelim. Alanı da diyor A birim karedir. Alanı da e, biz küpün alanını nasıl hesaplıyorduk? altı tane yüz vardı. altı K kare ile hesaplıyor idik. Evet. Bu da A birim küpmüş. Burası da A birim kareymiş. Yani alan ile hacmi e, birbirine eşit. Ve bize buradan A'yı soruyor. Evet, her iki eşitlikte her iki eşitlikte K'yı çekip birbirine eşitleyebiliriz. Ya da direkt A'lara eşitse bu kısımları birbirine eşitleyebiliriz. K küp eşittir altı K kare dersek. Burada K'lar sıfırdan farklı sayılar olduğu için sadeleşebilir. Her iki tarafı K kareye bölersek gitti. Burada K kalacaktır. K değerini altı olarak buluruz. K altı ise A değerini bulmak istiyoruz. altının küpü eşittir A. A buradan iki yüz on altı olarak karşımıza çıkacaktır. Evet arkadaşlar, elli sekiz e, bir grafik sorusu. Hemen grafik için verilen verileri e, almak istiyorum. iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört yıllarında çeşitli etkinliklere katılan kişi sayıları gösterilmiştir diyor. Şurada etkinliklerimizi belirteceğiz. Şurada da yıllarımızı ve yıllara göre bu etkinliklere katılan kişi sayısı. Evet, ahşap boyama, örgü, ebru, seramik ve cam süsleme. Evet, iki bin iki yılında yetmiş iki, altmış beş, doksan beş, otuz altı, kırk. iki bin üç yılında altmış, otuz, altmış, otuz beş, yirmi beş kişi. iki bin dört yılında otuz, kırk, otuz beş, altmış ve yirmi kişi. Evet, katılımı bu şekilde vermiş bize arkadaşlar. Tabloda bunlar da etkinliklerimiz. Hemen elli sekizinci soruya geçiyorum. Bu tabloya göre.
Cam süsleme etkinliğine iki bin üç yılında katılan kişi sayısı iki bin iki yılına göre yüzde kaç azalmıştır? Evet, cam süslemeye bakıyoruz. Cam süslemede iki bin üç ile iki bin ikiyi kıyaslamamı istiyor. Yani şurayı. kırk iken yirmi beşe düşmüş. kırk iken yirmi beşe düşmüş. Aradaki azalış ne kadar diye bakıyorum. Eksiliş eksi on beş. Evet, yüzde kaç azalmıştır diyor. kırkın yüzde kaçı on beştir diye merak ediyorum. Buradan x'i çektiğimizde yetmiş beş bölü iki yani otuz yedi buçuk olarak cevabı elde ederiz. Yüzde otuz yedi buçuk bir azalma olmuştur. elli dokuzuncu sorumuz. Etkinliklere iki bin üç yılında katılanlar, evet şu sütundan bahsediyor. Ee, bir daire grafiğiyle gösterildiğinde seramik kursuna katılanlara ait daire diliminin merkez açısı kaç derece olur? Evet arkadaşlar, önce iki bin üçte etkinliklere katılan toplam kişi sayısını bulalım. Sonra daire grafiğinde düşünelim. Ee, burayı topladığımızda altmış, yüz yirmi, yüz elli, altmış daha iki yüz on edecektir. Evet. iki bin üç yılında etkinliklere katılan toplam kişi sayısı iki yüz onmuş. Biz bu iki yüz on kişiyi daire dilimine atacaksak demek ki üç yüz altmış dereceyi karşılayan kişi sayısı iki yüz on olacak. Kimi soruyor bize? Seramik kursuna katılanlar. Evet, iki bin üçteki seramikçilere bakıyoruz. otuz beş kişi. O zaman otuz beş kişi kaç dereceye karşılık gelir diyoruz. Doğru orantı kuruyoruz buradan. iki yüz on çarpı x eşittir üç yüz altmış çarpı otuz beş. iki yüz ona böldüğümüzde her ikisini x buradan altmış derece olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, altmışıncı sorumuz. Yine bir grafik vermiş arkadaşlar. Grafikte toplam kişi sayısı ve etkinliği sütun grafiğine dökmüş. Yalnız herhangi bir belirteç yok. Sadece şu daha kısa boyda olan başka bir dikdörtgeni var. iki. Şurada olan bir dikdörtgen var. Daha kısa. Buraya x demiş. Şöyle bir ifade kullanmış. En sonunda da daha küçük bir dikdörtgenle kapamış. Yine burası etkinlik, burası da toplam kişi sayısı. Toplam kişi sayısı. Yani ee, kişi sayısını büyükten küçüğe doğru sıralamış dersek yeridir arkadaşlar. Ve bize şu x dediğim üçüncü sütunda hangi etkinliğin yapıldığını soruyor. Evet, kişi sayısıysa hemen sıralamaya bakıyoruz. Ee, ahşap boyamaya toplam kaç kişi katılmıştı?
yüz altmış iki kişi. Toplarsak burayı arkadaşlar doksan, yetmiş iki daha yüz altmış iki yapacak. Burayı toplarsak yetmiş, altmış beş daha yüz otuz beş kişi katılmış. Ee, Ebru kursunu toplarsak yüz doksan kişi katılmış. Ee, seramik kursunu toplarsak yüz otuz bir kişi ve cam süslemeyi toplarsak seksen beş kişi katılmıştır. Ne demiştik? Toplam kişi sayısının etkinliklere dağılımı en yüksek olan, yani şurası yüz doksanla Ebru sanatına ait. Ondan sonra ki küçük sayımız hangisi diye bakıyorum. yüz altmış iki ile ahşap boyama. Ondan sonraki küçük sayımız yüz otuz beş örgü. Evet arkadaşlar, buraya gelecek olan e, sanatımız örgü sanatıdır diyoruz.